Merhaba, Ariston Kombi Alteas One, Genus One modellerinde oluşan kronik arızalar olan 501, 5P1, 5P6, 5P4, 309 gibi alev yok, alev eksik arıza kodlarının tamirini yapıyoruz. Ekranda bu hatalar gözüküyorsa, ilk olarak daireye gaz geliyor mu kontrol edin. Yoğuşma gideri kontrolü yapılması gerekir. Ayrıca bacanın projeye uygun yapıda olması şarttır. Eğer kombinizde bu tip arıza kodları çıkmaya başladıysa, garantili olacak şekilde %100 kesin çözüm ile kombi anakartını onarmaktayız. Tamir olan anakart test sistemimizde uzun süre test edilerek tarafınıza çalışır ve sorunsuz bir şekilde gönderilmektedir. Anlaşmalı kargomuz ile bize ulaşan anakart, aynı gün içerisinde onarımı yapılarak tarafınıza gönderilmektedir. Ayrıca dokunmatik tuş basmama problemleri, mavi ekran hatası, cihaz keşfinde takılı kalma gibi ekran hatalarının da tamirini yapmaktayız. Ayrıca her marka kombinin onarımı, bakımı, kart tamiri, fan motoru tamiri ve yedek parça satışı yapıyoruz. Bize videonun açıklama kısmındaki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. İyi günler.